Mesnevi Zeylüz Zeyl, uluhiyet ve hallakiyetin Allah'a mahsus ve münhasır olduğuna Allah da şehadet ediyor. Başta İhlas Suresi olmak üzere Kur'an'ın ekserisi tevhidi nazara veriyor. Yine kainat kitabı baştan sona lisan-ı haliyle saltanat-ı uluhiyet ve rububiyeti nazara veriyor. Mesela 30. lemada geçen şu tespitlere bakalım. <clears throat> Birinci sikke, ferdiyet cilvesi. Kainat yüzünde öyle bir sikke-i vahdet koymuştur ki kainatı tecezzi kabul etmez bir kül hükmüne getirmiştir. Bütün kainata tasarruf edemeyen bir zat hiçbir cüz'üne hakiki malik olamaz. O sikke de şudur: Kainatın mevcudatı envaları en muntazam bir fabrika çarkları gibi birbirine muavenet eder, birbirinin vazifesini tekmile çalışır. Öyle bir tesanüt, öyle birbirine muavenet, öyle birbirinin sualine cevap vermek ve birbirinin imdadına koşmak ve birbirine sarılmak, birbiri içine girmek suretiyle öyle bir vahdet-i vücut teşkil ediyorlar ki bir insanın cesedindeki unsurlar gibi birbirinden kabili tefrik olmaz. Bir unsurun dizginini tutan umumun dizginlerini tutamazsa o tek unsurun dizginini zapt edemez. İşte kainatın simasındaki bu teavün, tesanüt, tecavüp, teanuk pek parlak bir sikke-i kübra-i vahdettir.